Evet arkadaşlar, bakın ne buldum. Taze salatalık. Evet, ilerliyoruz. Oo, bakın burada ne var. Asıl burada hazine var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, şu anda salatalığa düştük şu anda. Toplayacağız birazdan bakalım. Bakalım neler var burada. Evet, ilerliyoruz böyle. İlerliyoruz. Salata, aha, tohum olmuş bunlar. Gördünüz mü? Yine ilerliyoruz. Aha, bir daha. O da tohum olmuş. Yani almazsan bunu tohum oluyorlarmış. Evet. Gizli saklı salatalık arıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Neredesiniz? Salatalıklar. Görüyor musunuz? Ama o iki tanesi burada. Baksana, lokum lokum. Oo, lokum. Lokumlar. Evet. Bunlar lokum. O da yeni büyüyor, görüyor musunuz? Ama ben bu lokumu şimdi, bakın şimdi bu lokumu alıyorum ben. Burada kırıyorum. Püskülü tepesinde. Şunu da alıyorum. Bakın. Püskülü tepesinde arkadaşlar. Çok taze, çok güzel, çok hoş. Evet arkadaşlar. Gördünüz, aldım. Evet. Burada her şey var. 61 YouTube kanalımız var arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Like atın, like butonu atın, bir şeyler yapın artık da yeter da. Dijital Musa bunu istiyor sizden. Zor mu? Bak salatalık taze. <laughs> Sizleri seviyorum. Hadi hoşça kalın.